Hazreti Ayşe-i Sıddıka radıyallahu anha validemiz. Şimdi okuyacağım Arabi şiirin sahibidir. Arapça şu dört mısra. وَلَوْ سَمِعُوا اَهْلِ مِصْرَ اَوْسَافَ حَدِّهِ لَمَا بَزَلُوا يَوْمٍ يُوسُفَ مِنْ نَقْدٍ لَوِي مَا زَلِيخَا لَوْ رَأَيْنَ جَبِينَهُ لَآسَرْنَ بِالْقَطْعِ الْقُلُوبِ عَلَى الْاَيْدِ. Demek olur ki Ya Resulallah diyor Hazreti Ayşe annemiz, Yusuf peygamberi satın almak için çarşıya koşan Mısırlılar seni görselerdi orada kuruş harcamazlardı. Onu görünce ellerini kesen Mısırlılar, o kadınlar seni görmüş olsalardı kalplerini keserlerdi. Edebiyatımızın merkezinde yer alan Hazreti Ayşe annemizin muazzam mısralarını sizi görünce duyduğum heyecanla, izninizle hocam da kısa buyurdular. Bu kadar arz ediyorum. Duanızı eksik etmeyin. Son nefes selametimiz için bilhassa, iman selametimiz için, şehit olarak bu dünyadan ayrılmaklığımız için merhameten dualarınızı eksik etmeyin. Cenab-ı Hak dünya ve ahiret işlerinizi asan kılsın, sizi mahcubiyetten muhafaza buyursun. İki cihanda aziz etsin. Dünyada sevdiklerinin yolunda, ahirette yanında etsin. Vesselam.